Konuşmak kolaydır ama söylediğin şeyle iz bırakmak ustalıktır. Stoacılara göre güç gürültüde değil, kontrolde doğar. İşte konuşma gücünü artıran 7 hamle. 1. Yavaş konuş. Epiktetos der ki, İnsan aceleyle konuştuğunda zihni hala geridedir. Yavaşlık, düşüncenin bedenle buluşma hızıdır. 2. Sessizliği kullan. Stoacı için sessizlik boşluk değil, alandır. Kelimeler sessizlikte anlam kazanır. Dur, bekle. Sonra konuş. 3. Söyleyeceğini bilerek başla. Rastgele başlayan bir cümle, rastgele biter. Bilge insan ilk kelimeyi atmadan önce son kelimeyi görür. 4. Kontrol edemediğin şeyi kanıtlama. Başkalarının onayı senin elinde değil. O yüzden ikna etmeye değil, net olmaya odaklan. 5. Az konuş, doğru konuş. Stoacılar süsü sevmez. Çünkü hakikat süse ihtiyaç duymaz. Az kelime ama tam yerinde. 6. Ses tonun düşünceni taşısın. Öfke sesi yükseltir. Sakinlik sesi derinleştirir. Derin ses zihne daha uzun süre yerleşir. 7. Kendinle çelişme. İnsan söylediği şeye inanmadığında dinleyici bunu hisseder. İç tutarlılık hitabetin görünmeyen temelidir. Unutma, Stoacı için güçlü konuşmak, başkalarını etkilemek değil, kendi iç düzenini dışarıya taşımaktır.